Tabii efendim.
Bir tane bir tane kovboy indi oraya.
Kim diyordu? Made in Amele diyordu ya. Ben oğlumun torunu göremedim ki ben.
Ne indi?
Siz nereye gittiniz?
Kovboy.
Ben niye buraya uçtum tek başıma?
Adam beni kovalıyor lan, ne kovboyu?
Neredesin Volkan abi?
Oğlum çabuk kalk.
İçeri girdim ha şimdi.
Bir tane silah var şurada.
Emre önündeler şurada.
Oğlum ben niye göremiyorum? Terste mi uçtum?
Emre şurada.
Baygını var Fuat onun.
Evet evet benim baydım.
Fuat baygını var onun.
Bir molotof attım oraya.
Ha bu tarafta soldaymış.
Diğer taraftan bakacağım Fuat. Bunu
Bir baygın daha
Tamam
da baygın.
var.
tamam aldım aldım.
Burada sizin baygınız yine.
Takım kökü.
Adam.
Nerede?
Şimdi şu uçmayı alayım be.
Volkan abi geride. Volkan abi.
Şu uçmayı gelip almayı böyle geleceğim ya.
Hayır ya. Emre önümüzde Emre.
Adam ya.
Ah be.
Ya vallahi Volkan abi döndüm attım ama. Çekti ya.
Kanka Sibel'in önünde.
Ne biçim sıkıyorsun ya?
Paraşüt bir daha indi.
Ne mi var?
Bir daha indi Siboş arkana. Burası.
Gördüm.
Location.
Ben alır onu ya. Benim o kadar mermim yok. Ne yapacağız biz?
Abi burada sayı on diyor oğlum.
Volkan abi.
Bu on hiç azalmıyor. Havadan gelenler var.
Havadan gelen var. Nereye düşecek? İki kişi hem de.
Tamam ikisi de okey.
Helal lan. Aa Emre alacaktım. Sen miydin Allah seni? Ne ara geldin diyecektim. Sen ölmedin değil mi daha?
Lan lan sana.
Ha Volkan abi o ya.
Kankana helal. Bana gelince nasıl aldın lan sen değil mi?
Hayır canım sen zaten ya ikiniz de alıyorsunuz. Ben seni ol- sen gittin zannettim.
Sen kimsin lan havadaki adamı vuruyorsun?
Merdivende sizden biri mi var?
Hayır.
Hayır. Hayır.
Tepe.
Üstümde biri var o zaman. Üstümde bizden biri var.
Evet.
Molotof attım. Bir de bomba yapıştırıyorum.
Hmm. Elimin ayarı yok ya vallahi.
Aldım onu.
Bir M dört M dört yok
Ver.
Ses var.
muymuş buralarda?
Fuat. Ben oldu.
Dur.
Adam indi, adam indi.
Ne tarafa?
Benim önüme.
Arkamıza bir yere indi.
Önümüzde bir
Ver lan şu beş elli altıları.
Ses var solda.
Adam burada.
Oğlum bak Volkan abi yine çektirteceğiz bak.
Burada, burada, burada. Bravo, bravo.
Bırak ölsün ne diyeceksin ya. Yine Kadir Meriç.
Volkan abi.
Tövbe estağfirullah.
Volkan abi cover'da mısın?
Kaldırmadınız mı adamı?
Sen yanındasın ya.
Yok abi. Ben gideyim gargılayayım kardeşim.
Bana bırak, onu bana bırak, onu bana bırak, onu bana bırak, bana bırak.
Daima bak lan.
Manyak mısınız? Deli misiniz? Benden maytap mı geçiyor?
Rüyalarına giriyor.
Ya saçmalama ya. Deli mi manyak mı ya?
Vallahi size bir okur üflerse ölürsünüz.
Bu da var ya.
Yar olmaz o altı x size.
<laughs> Yo açayım, niye boşalsın ki? Muhabbet muhabbettir. Aşkım benden mi tutuldun sen?
Evet.
<laughs>
Adam var Sıboş.
Adam var.
Kırmızı evin arkasında. İki kişi.
Nasıl yapıyorduk şunu?
Lan oğlum in.
Aşkım sen niye bana geldin bindin? Çekil de ben adamlara iki yumruk sallayayım.
Sıboş bırak yumruğu.
Yardıma geleceğim. Aldın ki sen onları. Beni boşuna çöldürdün.
Uzak atıyor.
Ne kadar uzak?
Bir.
Aa evet.
P doksancı.
Adam şurada, alın o zaman.
Marked a location.
Söyle neredeyse.
Araba. Oo.
Emre ya ortaya aldılar.
Lan böyle geliyor.
Kanka üç sana bir bana.
Maşallah size paylaşımı kes ya.
Ne üç sana bir bana oğlum, manyak mısın sen? Ben öyle bir şey yapmadım.
Oğlum ben bir tanesini aldım son adamı.
Yok orada önemli değil de ben öyle üç tane falan almadım ben.
Allah Allah. Volkan abi sen ne aldın? Keskin neyin var?
Ben birini görüyorum diyeceğim de ona Emre gidiyor kesin.
M yirmi dördüm var.
Emre araç geliyor. Oğlum buna niye teğet geçiyor vurduğumuz şeyler? İnşallah vurmuş.
Öldü mü lan o adam mı?
Vallahi öldü galiba.
La, A V M isteyen? Kimsenin sesi çıkmıyor bari.
Yo, ne yapacağım abi ben?
Kullan sen, kullan.
Ya sonra sinir krizi geçiriyorum deyip geleceğiniz bak.
Tamam, bir tane M dört gelseydi bari be. Bu kadar şeyin içine bir tane M dört
Kullanmayı bilmiyorsun da ne yapalım yani. Kullan yani.
Bu lafın üstüne oynamam mı dayı?
Haydi. Niye gaza getiriyorsun şu adamı ya?
Emre birini atıyor üç numara.
Emre atıyor aynen birine, görüyorum da.
Kullanmayı.
Çalabilir miyim? Kanki nerede?
Çüş. <laughs> iki yüz yirmi altı metreden adam çalarsan sana helal olsun diyeceğim de çok uzak değilmiş.
Dur bakayım Emre nereye bakıyor? Emre şu tarafa bakıyor.
Aa dur, benim de birini, ben de birini alacağım. O da benim. Bakayım kaç metreden vuracağım, çok merak ettim. Kaç metre? yüz yetmiş sekiz metre. Ya Allah bereket versin. Başkası da sıkıyor. Sen mi sıkıyorsun? Ay bir an var ya, dedim ki leşimi çalıyor. Aa, başka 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 başka.
Söz dur ben vuracağım. Nerede?
Ya çok yakında onlar. yirmi yönündeler, ağaçtalar. Ağaçtalar bak, iki kişi. Birini bana bırakabilirsin.
Başkası da atıyor sağımızdan çok pis. Canım gidiyor. Sen onu öldür. Lan bomba mı geldi bir şey geldi. Biri aldı ki onları.
Ben aldım bu. Şurada adam.
Bu ikisini sen mi aldın?
Marked a location.
Evet.
Söylesene.
Bak ya.
Canımın haline bak. Ben bu adamı görmemiştim bu arada kocam.
Biri daha atıyor Volkan abinin orada.
Benim de canım gebermiş kocam ne diyor?
Ben de var bu.
Koş koş koş. Volkan abiden önce almam lazım. Koş.
Evet. Genelde öyle olur zaten.
Dait.
Fıstığa alerjim vardır. Fıstık çeker.
İkisini de nasıl vurdu, nasıl vurdu hemen bu kadar hızlı hiç.
Çileğe vardır. Çilek.
Ha, vallahi adam.
Yiyip yiyip ilaç mı içiyorsun kız?
Geliyorum kanki. Allah!
Geldi mi kanki?
Lan siz ne yapıyorsunuz lan?
Zoomsuz değilim dedim. Adam be
Oğlum nerede adamlar, sende mi?
Marked a location.
adam beni bıraktı gidiyor lan.
Marked a location.
Adam bana doğru geliyor çünkü benim de burada olduğumu biliyor herhalde. Aşkım seni çeketmesine boşaltma.
Hayır, bu başka biri, bu başka biri tepede.
Marked a location.
Görün.
Geldi bana. Volkan abi gel, Volkan abi burada bak.
Marked a location.
Ay çabuk gel. Neredesin?
La Volkan abi gelsene, nereye gidiyorsun buradayım?
Bu ne lan sana?
Ya
Lan ölsene. Aşkım ölmedin de ne olur.
yemin ederim kendimi çekecektim ha.
Ben, ben seni kolluyorum kanki ya. Lan nerede Fuat?
Aşkım adam geldi şuraya da o yüzden seni buraya taşıdım. Ölmeni istemiyorum çünkü. Ara, araba var orada bir yerde. Sen görmedin.
Volkan abi o.
Hayır.
Emre görüşün var mı?
Adamlar gidiyor. Volkan abi ta bu tarafta. Ben karşı tarafta gördüm onu.
Nereden, nereden bahsediyorsunuz?
Bir bakayım hele durun. Doğru mu görmüşüm? Bakayım kimmiş. Lan harbiden Volkan abi mi bu? Hayır aşkım bak araba geliyor. Ben sana yalan mı söylüyorum? İki kişi diyorum. Gördüm diyorum.
Nereden? Nereden?
Aşk olsun diyorum. Ne diyorsunuz ki? Duymuyorum vallahi ben sizi. Bak bir de burada.
Nerede?
O baygın herhalde. Adam geldi arkamda. Helal be vallahi canımı kurtardınız ha. Can basıyordum.
Adam bir de gelmiş loot yapıyor ya.
Manyak.
Pislik seni.
Gel gel arabayla.
Am Ama yazdım bunu sana.
Lan şu arabayla gidelim gelsenize.
Sen sürersin onu Volkan abi.
<laughs>
Sen açı, al açı falan alırsın bize hani.
Ben düşmana bu arada diyorsun zannettim. Ben de manyak mı?
Vicdansız ya.
Volkan abiye söylüyormuş meğerse. Pardon Volkan abi ben sana.
Lan oğlum kulübenin yanında adam var, adam var diye açalayım dedim ben önce adama ya. Aa.
Beni çekse ne olacak? Al sen
Abo.
Ne yapalım çekerse?
bayılsan. Sen bayılsan ben o eve kafa atarım, kafa kafa.
Yeme tatlım yeme. Azıcık ye. Gerçi az da yesen alerji alerjidir. Her türlü kudurur ya.
Fırsat ayağınıza geldi.
Ne fırsatıymış o?
Overlock fırsatı. <laughs> Ne fırsatı olacak hocam aşk olsun.
Markete getir size.
Oğlum buradan ayak sesi var diyecektim.
Ama
Ne?
Var ya herkes var ya deli hemen bir şeyler yapıyor burada. Deli misin?
Biri daha var. Bak gel gel.
Önce gören alır. <laughs> Önce gören alır demiştim. Alttan ben çıktım kocam.
İnşallah şu var ya kaç numara bir numara ölür. Tek başına nereye gitmiş?
Nerede? Ben haritada görmüyorum şu anda açmadığım sürece.
Adamı yerine koyup gelseydin yanıma.
Aşkım arabayı bıraktık mı geride?
Ben bırakmam Sıboş. Sen bırak.
Hangi sizdeki buggy değil mi?
Evet.
Ama bir baginin de lafını yaptı ya.
Gelin diyorum gelmiyorlar.
Dayımdaki şey market arabası.
Gel lan Emre.
Onun ateş edilmez ya, yok.
Aşkım bir dakika biri var sanki. Aşkım bak biri var biri var.
Ya.
üç yüz yönünde. üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz.
Ben de gelme lan.
Ama emin değilim. Bir kişi gördüm sadece. Kalabalıksa bilemem.
üç yüzlü işaret yok mu yavrum? Nereye ora?
Aa bak önüm. Market arabası kaçtı almış. Köfteci dolaşıyor. Kesinlikle. Aman tanrım dedim. Ha, bir on beş liramız bu kalmıştı. Tamam olmuşuz biz.
Bak ya. Lan yolun ortasında yürüyüşler.
Abi beni al. Ölersin bak çıkma.
Ama kocam çok fenasın. Oturuyoruz, tutabiliyoruz.
Sıboş insene sen. Şu kankamı alayım da geleyim, adamı tek bırakmışlar orada.
Ama hiç olmaz öyle şey.
Kanka sen orada git.
Yok gerek yok. Geliyorum ben. Aman aman. Rahat.
Volkan abi Siboş'u alsana lan.
Gelsin. Bir önce beni beğenmiyordunuz.
Ben beğenmiyordum demedim ki, köfteci dolaşıyor dedim yani.
Yavaş duydun.
Bir şey kötü bir şey mi söyledim?
Dedin.
Eğlenceli bir şey söyledim.
Gel buraya tut şuraya.
Ya git Volkan abi ya. Vallahi var ya tam kalp kırmalık adam oldun abi şu bu bölüm.
Gel. Gel tam
Peşinde dolaştırıyor
Kanka bize
kokoreç satacağız.
beni iki saat.
dur.
Gel kokoreç satacağız. Gel.
Kapalı bir araba lazım acil.
Ay.
Emre, Emre sağda şey durmuş lan.
Kokoreç satacağız gel.
Sorma sorma.
Şu önümüzdeki evde bak bir tane Uaz durmuş. Duvar.
İleride de araba mı var? Sis mi var? Ne var? Şu, şuradaki ne?
Evet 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 duvardan girelim mi?
Oğlum şunu diyorum şunu.
Kanka onu salmışlar, yok. Ha arkamızda drop var şeyde. Aa araba burada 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 burada.
Geliyor adam, bize geliyor.
Nereden?
Nereden?
Önümüzde.
Ha.
Burada burada.
Burada burada burada. Burada. Tek değil o.
Neresinden çıksam görürüm acaba?
Bayıldı.
İki tane olmaz var orada. Başka bir şey görmüyorum.
Sol arka ayağında bak. Adamın sol arka ayağında arabanın. Lan oğlum.
Adamı heh gördüm şimdi. Orada biri daha var mı?
Bilmiyoruz.
Tamam. Ben tekerleklerini aldım sadece. Başka bir şey gözükmüyor çünkü.
Emre sen mi attın bombayı?
Evet.
Şuradaki scooter'mış lan.
Aa şey var.
Sis var Emre, sis sis sis.
Oo, arka atıyor.
Şurada adam var arkadaşlar.
Marked a location.
Size mi bakıyor? Birine bakıyor bu arada.
Oha. A V M ile atıyor.
Evet size.
Emre kaldırırım var mı, geleyim mi?
Yok yok, sen devam et. Sola açılıyor, sola açılıyor biri. Soluya açılıyor, şuraya açılıyor biri.
Onu vurun çabuk. Onu öldürün ki şeyi de bitsin.
Onu mu aldın Fuat?
Yerdekini aldık da ağaç arkasının kaldırması var.
Onun kaldırması var işte. Onun için uğraşıyordum.
Ağaç arkası dediğin neresi?
Ağaç arkası dediğin.
Şurası.
Tam işaret at.
Marked a location.
Araç geldi. Solumdan araç geldi Toros.
Aynen burada. Şurada.
Marked a location.
Oğlum bu kadar sıktım. Nereye gitti bu? Aldınız mı onu? Şükürler olsun.
Emre hala ağaçta.
O kendini kaldırdı. Uçacak birazdan.
Ağaç.
Ulan.
Marked a location.
Değil mi?
Çekemedim. O kadar uğraştım ya. Biri bak uçtu bile. Kesin o değil mi? on beşe gitti.
Nereye gitti?
T P'ye çıkıyor.
Tepeye.
Marked a location. On my way.
Tepeden bize bakıyor. Ay benim bunu acil terk etmem lazım geri. Onun yüksek X'i var çünkü zınk diye indirir valla.
Tam üstümde tepede.
Evet görüyorum.
O da bizi gördü.
Lan iki tane M yirmi dört yedin ya, iki tane ha.
<laughs> Kim canını azaltmıştı? Eline sağlık.
Volkan.
Valla ben aldım ha.
İki tane M yirmi dört yedi, iki tane vallahi ya.
Volkan abi orada.
Bayağı çünkü vurmuş belli. Tek şey, iki mermi de gitti adam ya.
Derken
Çok gitmişsin ki sen. Mı?
köprünün üstü, köprünün üstü.
Baba köprüde.
Marked a location.
Araba geldi.
Size araba geldi. Araba geldi size Emre. Tam şurada.
Gelsin.
Marked a location.
Emre?
Baygın galiba aynen.
Hayır hayır, ben arabayı almadım.
Hala orada adam var.
Araba nerede? İşte adamın uçuyor, adamın uçuyor.
Marked a location.
Kanka araba. Ha.
Marked a location.
Sıkacağım da sıkamadım ki. Aşırı mermim çok az.
Diğeri burada.
Marked a vehicle.
Onu bir çek diyecektim de dur ben çekeyim yine de. Bu taraf daha canlı şu an.
Arabanın orası da baygın. Şu araba da baygın.
Evet.
Şu tepeden atıyor arkadaşlar.
Marked a location.
Nereden açılmış tepe? Dur.
Son adam.
Ha iyi. Gördüm uçuyor. S yönüne doğru uçtu.
Şu adam.
Ha iki yüz elli beş W'da.
Teşekkür ederim. Bak bir Volkan abi bir Emre'nin canı azalttığını aldım. İsteyerek yapmadım, söylüyorum şimdi.
Çaldım demiyor ya.
Ya ama çalmış olmam ki öyle. Çok ayıp. Çal...
Demek ki bunlar normal şeylermiş değil mi?
Ya valla ama şey son alandayız bak. Yani adam bizi de vurabilir. Her zaman denk gelmiyor öyle.
Zaten buna kimse bir şey demiyor ki.
Aynen. Kırmızılı gel bakayım buraya.
Sen demez.
Kırmızı şortlu gel buraya çabuk. <laughs> Bak bak bak. Nereye kaçıyorsun nereye?
We are.
Sen oradan buraya hangi ara geldin? Allah'ın cezası. Gel lan buraya, sana bir bomba atacağım.
Gel parasını vereyim de sus al. Al.
Öyle beni parayla tutabileceğini zannediyorsun ha?
Al bunları bak. Bunlar değerli şeyler.
Al bu da sana gelsin.
Düşmana atacağım bunu, düşmana. <laughs>
Altı üstü bir tane sisim var. Bir tane molotofum var.
Onlar şey çantada süs olarak taşınıyor.
Düşmana mı atayım? Bir de denk gelmiyor. Nasıl?
Peki bir şey söyleyeceğim. Tut, Volkan abi havaya niye bakıyordu acaba?
Belki düşman <laughs> geliyordur yukarıdan. Allah'ım çocuğum ya.
Zaman lan.
Senin adam havaya bakarak kalmış.
Çıkarken.
Ha, buraya çıktım ben.
otuz iki defa kazanmışım. Bu neymiş lan, ne madalyasıymış.
elli kill. Temiz. Helal olsun.